Merhaba, İşten Sohbetlere, C N B C ekranlarına hoş geldiniz. Yine içten bir sohbetle karşınızdayız. Bugün çalışma hayatında kadının yerini konuşacağız. Değerli izleyenler, Atatürk bir konuşmasında şöyle diyor. Daha emin ve daha doğru olarak yürüyebileceğimiz bir yol vardır. O da büyük Türk kadınını çalışmamıza ortak kılmaktır. İşte biz de bugün Türk kadınının çalışma hayatındaki yerini, girişimci kadını, yönetimde kadını konuşacağız konuklarımızla birlikte. Efendim hemen size konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Hiç durmadan projeler üreten KAGİDER'in başkanı Esra Bezircioğlu bizlerle birlikte. Esra Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Altınbaş Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Başkanı Doktor Fatoş Altınbaş da bize eşlik ediyor. Fatoş Hanım siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Şimdi tabii e, anlatacağız, KAGİDER'i anlatacağız. Sizin özellikle son dönemde yapmış olduğunuz önemli projeler var. İşin içine teknolojiyi de kattınız, yakından takip ediyoruz. Tüm bunları konuşacağız ama projelerden önce e, sizinle başlamak isterim. E, özellikle izninizle Esra Hanım'a ilk sorumu yöneltmek istiyorum.
Tabii, tabii.
KAGİDER Başkanı seçilmenizin üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. Projeler e, tam sürat devam ediyor ama öncesinde siz girişimci olmaya nasıl karar verdiniz? Ee, neden bir çalışan değil de patron olmak istediniz? Sizi buraya iten neydi? Biraz e, sizi dinlemek istiyoruz. Çünkü eminim ki tüm açıklamalarınız kadınlara da ilham olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle yeni yayın hayatınız hayırlı olsun. Eminim çok büyük etki yaratıyor olacaksınız. İzleneniniz çok olsun.
Çok teşekkürler.
Tebrikler tekrar. Ben aslında bir çalışandım. Üniversite son sınıfta çalışmaya başladım. En büyük pişmanlıklarımdan birisi keşke üniversitenin ilk sınıfında çalışmak olsaymış dedim. O dönemde başlasaymışım. Ama geç kalınmış bir şey değildi. İyi oldu. Ee, çalışmaya başladıktan sonra çok uzun yıllar özel sektörde deneyim kazandıktan sonra evet ben bu sektörü biliyorum ve bu sektörde artık bir kadın girişimcinin olması gerekiyor dedim. Ve ilk kadın girişimci olarak kurucusu olduğum şirketimi kurdum. on dokuz yıldır kadın girişimciyim. Beni buna iten neydi? Ee, çok erkek domine bir e, sektörde varlık göstermeye çalışıyordum. Hakikaten varlık göstermeye çalışıyordum. Çünkü yok sayılabiliyorsunuz. Ee, şöyle bir kenara denilebiliyorsunuz. Herhangi bir ödül aldığınızda aa nasıl yani denilebiliyordu. Bu rahatsızlıkla aslında karar verdim buna. E, bunu hedef edindim ve girişimci olmaya karar verdim. E, sektörümde devam ettim. on dokuz yıldır bir şirketim, dokuz yıldır da ikinci şirketim var. İyi ki girişimci olmuşum diyorum.
E, şirketi kurduktan çok kısa bir süre sonra da tüzük gereği iki yıldan sonrasında da Kadın Girişimi, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği'ne üye oldum ve orada varlık göstermeye başladım. Çünkü orada varlık gösteriyor olmanın ilham vermek, cesaret vermek ve farkındalık yaratmak adına çok önemli olduğunu biliyordum ve bunun da böyle olduğunu bildikçe de mutlu oldum, devam ediyorum. İyi ki girişimci olmuşum diyorum. Çok güzel bir duygu.
Fatoş Hanım'a da hemen sormak istiyorum. Aslında siz de bir markayı temsil ederken hem kendi markanızı kurdunuz. Son dönemde sizi aslında farklı şapkalarınızla da konuşuyoruz. İşin akademik tarafı var. Burada zaten bambaşka bir Fatoş Altınbaş oldu. <laughs> Ve burada siz de sosyoloji açısından da yine bize yol göstereceksiniz ama siz neden böyle bir yolu tercih ettiniz?
Ben çok küçük yaşlardan itibaren aile şirketlerinde çalışmaya başladım zaten. En alttan başladım diyebilirim. Mücevherat mağazalarında vitrinleri silerek başladım on üç on dört yaşımda. Dolayısıyla her zaman çok meraklıydım çalışma hayatına. Ve tabii kuyumculuk bizim aile şirketlerinin ilk çıktığı aile şirketimiz olduğu için de orada başladım. Daha sonra doktora çalışmamla birlikte alanımı da yine antropoloji ve e, Kapalı Çarşı'da yapmak istedim. Çünkü oradaki ortam e, çok ilgimi çekiyordu. Oradaki kültür, mücevherat ustaları ve mücevherat ustalarındaki dönüşüm. Çünkü e, mesleğin yok olması gibi e, bir e, tez konuşuluyordu ustalar arasında. Artık e, çırak bulamadıkları, e, mesleğin değiştiği, teknolojik gelişmelerle birlikte el işçiliğinin eski değerini bulmadığı. E, mesleğin e, yok olduğu teziyle çıktım doktora çalışmamı e, yapma yoluna. Fakat daha sonra mesleğin dönüşümü olduğuna karar verdim. Çünkü aslında bu bir yok oluş değil. Bu e, yirmi birinci yüzyılın getirdiği gerekliliklerle bir değişimdi. Ben de bunu yazdım e, doktora tezimde ve bunu bir kitaba çevirdik biz. Uluslararası olarak da yayınlandı. The Stones of Grand Bazaar diye. E, Kapalı Çarşı'nın taşları dedik. Kapalı Çarşı'nın taşları derken de e, sadece değerli taşlar değil, e, kaldırım taşları, duvarların taşları, bin dört yüz ellilerden sonra e, bugüne kadar gelmiş tarih, hepsini yansıtmaya çalıştım aslında. E, Markamın doğuşu biraz çevremin de beni ittirmesiyle oldu. E, Akademik kariyerim devam ederken kitabı yazdıktan sonra bir de ustalarla birlikte küçük bir koleksiyon yaptık biz, otuz parçalık. Osmanlı'dan günümüze mücevherat sanatını yansıtan parçalardan oluşuyordu. Sonrasında biraz da modern bir şey yapalım derken, böyle biraz da İstanbul'u yansıtalım derken aslında marka Mevaris miras demek. Bana ailemden ve geçmişe dayalı atalarımızdan kalan miras gibi yorumladığım mesleği bir markaya çevirmiş oldum. Londra'da başladık markanın serüvenine. Çünkü e, uluslararasılaşma ve markalaşma çok önemli ve ben bir adım sonrasına taşımak istedim aile şirketlerimizin bugüne kadar getirdiği bayrağı. Ve e, Londra'da, şimdi Paris'te, e, New York'ta satış noktalarında e, devam ediyoruz.
Kadının istihdamdaki yeri.
Çok çabalıyoruz, çok anlatmaya çalışıyoruz, çok fazla projeler var, sizler de destek veriyorsunuz. Ama neden işte yüzde kırkın altında kalıyor? Neden bir eşitliği yakalayamıyoruz? Ee, ve hani dünyaya baktığımızda da birkaç merdiven çıktık diyoruz ama sonra hep de aynı merdivende kalıyoruz. Neden Esra Hanım?
Şöyle, yani üçte iki e, evde oturuyor kadın. Yani ekonomiye katkısı yok. Evde olması iş yapmıyor anlamına gelmiyor. Evde de çok ciddi bir iş. <laughs> Hani her kadın C E O doğar diyorum.
Tabii.
Çünkü gerçekten çok ciddi bir üretim var aslında.
Kesinlikle.
Kadın üretiyor her daim. Yaşama da üretim sağlıyor. Ee, ekonomiye katkı sağlamak çok değerli ve önemli. Böyle bir potansiyeli kullanamıyoruz maalesef. Ben şuna benzetiyorum. İstihdamda var ettiğiniz bir kişiyi, bir kişinin potansiyelini üçte bir kullanıyorsunuz. Bu sizi mutsuz etmez mi? Çok eder girişimci olarak. Ya da profesyonel olarak bir yöneticisiniz. Size bağlı bir çalışanın potansiyelinin üçte birini kullanıyorsunuz. Bu da buna benziyor. Yani biz bu potansiyeli kullanmayarak aslında kendimize haksızlık etmiş oluyoruz. Türkiye'ye haksızlık etmiş oluyoruz. Dünyada Türkiye'nin varlığına haksızlık etmiş oluyoruz. Burada kadın girişimci oranı daha da kötü. yüzde on bir buçuklarda. Çok ciddi bir sıkıntı var.
Oran daha da düşük.
Bunun en büyük sebeplerinden birisi bizim demografik yapımız. Türkiye'de kadınların rollerine baktığınızda çocuk bakımı, yaşlı bakımı ve eve bir kişinin gelirinin girmesi söz konusuysa bunun erkek olma zorunluluğu gibi bir önyargı var. Eğer yaşlı bakımı ve çocuk bakımı ile ilgili bir ihtiyaç varsa bu muhakkak kadın olmalı diye düşünülüyor. Kaldı ki pandemide de bunu gördük ki eğer birinin evde olması gerekiyorsa o yüzde doksan dokuz kadın oluyor. Buradan biraz uzaklaşmak gerekecek. Kadınların iş tercihinde bunu kadın yapamaz, bunu kız yapamaz, bunu genç kız yapamaz diyor olmak, bu önyargılar da bize çok ciddi sıkıntı yaratıyor ve geride durmamızı sağlıyor. Bunları biraz yıkmamız gerekiyor. Bunu yıkabilmenin de en büyük temeli eğitimden geçiyor. Bizim önerimiz ve tavsiyelerimiz şu ki ana sınıfından itibaren muhakkak ki kadın erkek eşitliği konusuyla ilgili müfredatta bir eğitim düzeneğinin olması gerekliliği var. Dilin değişmesi gerekiyor. Dil çok çok sivri diller, yani çok farklı şeyler söyleyebiliyoruz ve bu hakikaten aslında iç acıtıyor, can acıtıyor. Bazen kurumsal iletişim dilini bile uyarmak gerekiyor.
Peki siz bu tabloyu sosyolojik açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, tabii kesinlikle Esra Hanım'ın da söylediği gibi kadının ekonomiye olan e, katkısı e, maalesef burada e, Göz ardı ediliyor. Aslında potansiyel ciddi bir ekonomik katkı sağlayabilecekken toplumsal normlar ve kurallar sebebiyle kadın daha evde kalmaya zorlanıyor. Bu biraz toplumsal değişimle de ilgili. Şöyle ki aile yapısı burada çok önemli. Daha batı modelli ailelerde kadın ve erkeğin eşit şekilde aileye ekonomik katkı yapması beklenirken daha doğu modelli ailelerde ve muhafazakar toplumlarda kadının evde olması, çocukları yetiştirmesi bekleniyor. E, tabii bu kültürel bir farklılıktır ve kültürel farklılıklarda doğru veya yanlış demiyoruz. E, ben her zaman söylüyorum, kadının evlat yetiştirmesi vatanına milletine yapabileceği en güzel yatırımlardan biridir. Çünkü e, iyi nesiller, e, vicdanlı, ahlak sahibi, etik insanlar yetiştirmek de çok değerli ve kadınlar bunu da yapıyor. Bunun yanında bir de ekonomik olarak katkı sağlamaya e, istemeleri, buna, bunu arzu etmeleri aslında çok değerli bir şey. İşte o cevher kadının içindeki aslında. Bunun desteklenmesi gerekiyor. Kadının aile içi yükümlülükleri e, bu noktada çocuk bakımıyla başlayarak, e, yaşlı bakımıyla devam ederek daha fazla olduğu için daha fazla desteklenmesi gerekiyor. Aslında kadın girişimci dediğimizde benim aklıma e, biraz pozitif ayrımcılık olması gerekiyor gibi geliyor. Çünkü kadın o kadar yükümlülüğü varken hani bir de girişimci, yani artı bir şey olarak ben algılıyorum. Ama e, bu bizim ülkemizde bu istihdam oranları söylediğiniz e, Batı'da da böyle şu anda. Yani orada da cam tavanlar konuşuluyor. Toplum ve Kadın Araştırmaları Merkezimiz var bizim de Altınbaş Üniversitesi'nde. Orada bu farkındalıklara yabancı akademisyenlerle birlikte coğrafik olarak da dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bütün dünyada bir erkek egemen durum var aslında. Hatta kadının biraz da böyle yetersiz gösterilmeye çalışılması gibi, bazı meslekleri kadın yapamazmış gibi. Bu kesinlikle eğitimle önüne geçilebilecek ve algısal değişimle fark yaratılabilecek bir şey. İşte ana sınıfından başlayarak aslında kadın erkek eşitliği üzerinden e, yapılacak söylemler, e, çocuklara e, öğretmenlerin aşılayacağı e, değerler, normlar, tüm bunlarla bu e, farklılık gösterebilir. Burada tabii devletin içinde olmadığı bir e, senaryoda bir değişim düşünülemez. Çünkü eğitim kurumları da e, devletimizin denetiminde. Dolayısıyla e, bizler de aslında bu farkındalığı biraz devlet belki kurumlarında da yaratarak e, devam edebiliriz bu e, sürece diye düşünüyorum. Bizler bunu yapmaya çalışıyoruz. Eminim Esra Hanımlar e, sivil toplum örgütü olarak KAGİDER'de zaten kat be kat yapmaya çalışıyorlar.
E, bence güzel yol aldığımız yerler de var. Sayıların arttığını siz de söylediniz. Daha iyi olacağını umuyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum ileride.
Zaman zaman hepimizin işte e, ya neden böyle dediği ve sıkıştığı anlar muhakkak oluyordur. E, biraz o konulara da değinelim istiyorum. Hatta e, sosyal medyada şöyle bir paylaşım geldi. Yer yerde hep bu programda örnek veriyorum. İşte doksan altı yaşındaki bir hanımefendiye soruyorlar. Yani nedir bunun sırrı diyor. Diyor ki dönüp arkama hiç bakmadım diyor. <laughs> Acaba bu mudur? Yani iş yaşamında da ya da güçlü durabilmek için, güçlü bir e, kadın profili için burada ne gerekli? E, işte az önce bir örnek verdiniz mesela böyle sıkışmışlık durumlarında belki kendinizden de yola çıkarak yani anlat, anlatabilirsiniz. E, ne yapmak gerekir? Var mı bunun bir reçetesi? <laughs>
Şimdi aslında bu kişisel gelişimle ilgili konular da çok popüler biliyorsunuz. Ben hem popüler kültür de dersi veriyorum. Öğrencilerle o kadar güzel etkileşimimiz oluyor ki gerçekten. Pandemiyle birlikte hepimiz eve kapandık ve kayıplar yaşayanlar oldu, hastalıklar yaşayanlar oldu. Dolayısıyla kişisel gelişim, işte anda kalmak olgusu gibi olgular da e, öne çıktı. Şimdi ben bu noktada birazcık evet geriye bakmamayı, biraz hani dert tasa edinmemeyi, küçük sayılabilecek şeyler, işte sağlıklıysan aslında her şey olur gibi bir e, mottoyu e, kendime e, yol edinmişken mesela e, anneme göre bu gamsızlık olabiliyor. Yani kuşaklar arası fark. İşte sen de ne kadar gamsızsın. Ya anne gamsız değilim. Hani yapacak bir şey yok bu konuyla ilgili. Önümüze bakmak zorundayız gibi. Birazcık böyle bizi e, fikirlerimizi ve duruşumuzu farklılaştırmaya yönlendirdi. E, geriye bakmamak ve bir şekilde aşabilmek çok büyük bir meziyet bana göre. Pek çok insan maalesef geçmiş travmalarıyla yaşayarak ve savaşarak hayatını sürdürüyor. Ama bazıları için de bu gamsızlık olabiliyor. Burada da bir görecelilik söz konusu.
Başarı ile başarısızlık kardeş midir? Ya da öyle mi bakmak gerekiyor? Bir çıkabilmek için, daha başarılı olabilmek için bilmiyorum. Mesela hiç böyle saçınızı tepeden topladığınız pijamalarla işte ya niye böyle diye kendinize böyle döndüğünüz ya da işte yorganın altına gömüldüğünüz bir dönem var mıydı? Başarısızlığa uğradınız mı ve onunla nasıl başa çıktınız?
Başarısızlığa elbette uğradım. Uğramamam mümkün değil. Zaten Türkiye'de girişimciyseniz <laughs> başarısızlık sizin kaderiniz olabiliyor çoğu zaman. Bazen dış etkilerden dolayı, etkenlerden dolayı olabiliyor. Hani bugün baktığınızda ben hep onu söylüyorum. Yani farklı ülkelerinin insanların gayri safi milli hasılası beni ilgilendirmiyor. Onların kalkıp trafiğe bakmaması, kura bakmaması, bugün acaba nasıl bir kriz var diye bakmıyor olması beni daha çok kıskandırıyor. Çok samimi söylüyorum. Ben çalışırım, ben o parayı kazanmak için çaba sarf ederim. Daha da azını kazanıp mutlu da olurum. Ama dış etkenler gerçekten çok yorucu oluyor. Ben babama onu söylüyorum. Benim babam esnaf. Diyorum ki baba sen benim zamanımda daha az çalıştın, daha çok kazandın.
Tabii.
Gerçekten bugün çok çalışmak gerekiyor. Çok iyi kazanabilmek için ya da hayatınızı idame ettirebilmek için. O yüzden mecburuz motive olmaya. Düştüğümüz zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Başarısız olmadığımız zamanlar oluyor mu? Oluyor. Ama başarısız olmalıyız ki başarının tadına varalım.
Başarısız olmalıyız ki başarmak için daha güçlü olalım ve daha tedbirli olalım. O yüzden e, benim o yorganın altına girmelerim, saçımı toplayıp pijamalarımla oturmalar <laughs> hikayelerim vardır. Birçok kadın girişimcinin vardır. İstihdamda olan birçok kadının vardır. Çünkü hak ettiği yerde değildir, talep etmiştir ama o pozisyona gelememiştir gibi haksızlığa uğradığını düşündüğü dönemler olmuş olabilir. Bunları kadınlar olarak Türkiye'de çok yaşıyoruz diye düşünüyorum.
Sizin böyle bir anınız var mı? Ya da işte bir böyle düşmüş olduğunuz durum, nasıl çıkabiliyorsunuz onunla başa?
Tabii. Ee, benim, e, ben markamı kurduktan altı ay sonra mesela pandemi patladı. Ee, yani bütün, evet, daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun? <laughs> Hani dünyanın herhalde o dönemde en fazla söylediği şey daha ne oldu? Başımıza daha ne gelebilir?
Evet.
Aman demeyelim de onun üstüne, çünkü olan oldu yine.
Evet, yani, e, bütün anlaşmalar yapıldıktan sonra böyle, e, işte Londra'da açılacak, e, marka kuruldu, şirket kuruldu, açılacak. Pandemi oldu. Tabii ne yapacağımızı bilemedik hani o dönem. E, ben de o zaman çok arada kaldım ama vazgeçmedim ben. Pandemiye rağmen açtım orada mağazamı. E, pandemiye rağmen ticaretimize devam ettik. Sonra tabii ticaret esnek bir şey. Hani, e, iki bin yirmi bir, yirmi iki senesine geldiğimizde şöyle bir yeniden değerlendirdik, e, pazarı ve ona göre hareket ettik. Ya vazgeçmemek diye düşünüyorum. Yani, e, Esra Hanım'ın dediği gibi Orta Doğu coğrafyasında, e, krizler o kadar çok ki. Yani bir sabah kalkıyorsunuz savaş çıkmış, bir sabah kalkıyorsunuz işte döviz, e, bir, e, yerlere fırlamış. Dolayısıyla da vazgeçmeden, hani, e, o moda düşmeden birkaç gün birkaç saat kişiye göre değişir şekilde tabii ki o duygu yaşanır. Ama sonra tekrar yükselmek onun üzerine gibi. Ben de pandemi dönemimi aslında, e, marka kurulumu için yeterli vakit harcamadığımı fark ederek ve bilgisayar başında işte toplantılar dijitalleşti, her şey bir anda hızlıca geçti. Üniversitede derslere yeniden başladık falan. Onu da bir avantaja çevirerek devam ettim. Başarısız olmamak mümkün değil. Yani, e, bir yola çıktığınızda onun hepsini de göze alarak başarısız olunabilir, para kaybedilebilir. Yani eğer yapabiliyorsa kişi buna direnç gösterip vazgeçmeden, e, fazla da kimseye de kulak da asmadan böyle bir kendi yolunda dik giderek aslında yolculuğunu devam ettirmeli. Özellikle kadınlar için. Çünkü kadın, hele de kadın olunca işte sen zaten annesin, gerek yok. İşte sen zaten maddi imkansızlıkta değilsin, gerek yok. O kadar çok seni vazgeçirecek, e, şey oluyor ki erkek de dediği gibi Esra Hanım'ın biraz daha böyle motive ediyorlar. Erkeksin, yapman lazım, merak etme, bir daha başlarsın.
Sen aslansın, yaparsın.
Olsun, sen şimdi bu sermayeyi kaybettin ya, al yavrum sana bir sermaye daha falan. Yani ben de bunu görüyorum. Biz de aile şirketiyiz. Hani kız olarak kuzenlerim, erkek olarak kuzenlerim. Her zaman erkekler maddi olarak da herkes bir kayıp yaşar gibi bakılırken kızlar ya tamam bir denedin olmadı, sen evine de dönebilirsin aslında gibi böyle hani baba figürleri de böyle davranıyor. Hani dolayısıyla da, e, başarısız oldukça da hırslanabilir ve bu artı da olabilir bir insan için de, bir kadın için de.
Şimdi biraz teknoloji konusunu açalım ama açmadan önce e, sizin özellikle Fatoş Hanım bulunduğunuz e, sektör, yani mücevher sektörü, e, programın başında da belirttiğimiz gibi erkeklerin egemen olduğu, işte usta çırak ilişkisinin yoğun olduğu bir sektör. Burada e, biraz siz özellikle burada akademik çalışma da yaptığınız için anlatmanızı rica edeceğim. Yol kat edebildik mi? Biraz var mıyız ya da girebiliyor muyuz? <laughs>
E, tabii mücevherat işçiliği mesleği e, yüzyıllar boyu e, usta çırak ilişkisiyle devam etmiş ve erkek egemen bir toplumda. Özellikle e, atölyelerde ve mücevherat üretiminde kullanılan e, materyallerin e, zehirli materyallerden oluşması, atölyelerin biraz karanlık ortamlar olması, e, erkeklerin de sanırım bu sektörde devam etmesine ve kadınların çok tercih etmemesine yol açmış. Kadınlar ön tarafta satış kısmında varlar ama atölyede üretimde genelde erkekler varlar. E, bunun devam ettiğini söyleyebilirim aslında. E, kadınlar yine pazarlamada, e, mücevherat pazarlamada ve e, ön tarafta e, idari işlerde aktif olarak çalışıyorlar. Bizim şirketlerimizde de öyle. Fakat üretim kısmında e, fabrikada ve atölyelerde erkekler yoğunluklu olarak çalışıyor. Takı tasarımında kadınlar var. Bizim takı tasarım bölümümüzde de Altınbaş Üniversitesi'nde çok e, öğrencimiz var. E, yarışmalara katılıyorlar, tasarımlar yapıyorlar. Büyük şirketlerle güzel anlaşmalar oluyor. Bizleri de çok mutlu ediyor. Tasarımda kadın var diyebilirim. Kad- tasarımda kadını çokça görüyoruz diyebilirim aslında. Kreatif taraftalar.
Peki teknolojiden söz edelim. Şimdi e, özellikle siz e, son çalışmalarınızda işin içine teknolojiyi kattınız ve aslında tanıtımda bir yapay zekayı kullandınız. Adı neydi?
Iris.
Iris. Iris çok güzel olmuş bu arada. <laughs> Çok güzel bir kadın.
Evet, çok etkili. <laughs>
Nasıl, ne hedeflediniz? Mesela neden burada yapay zekayı ve teknolojiyi kullanmayı e, istediniz? Şu an dünya zaten evrildi de e, baktığımızda artık hani biz yapay zeka modelleri mi mesela göreceğiz?
Ee, Biz tabii üniversitede, e, üniversite aynı zamanda bir araştırma geliştirme merkezi olduğu için yapay zeka teknolojileri çok ilgiliyiz. Bir de araştırma merkezimiz var. E, yapay zekayı her zaman biraz daha akademik taraftan konuşuyoruz. Hani şöyle ki makalelerin yapay zekadan çıkıyor olması, özgünlüğünü kaybetmesi gibi konuları konuşurken e, çok fazla benim de içinde olduğum bir konuydu. E, bu noktada e, tabii e, takı tasarım bölümü öğrencileri de benim markamı destekliyor. Beraber çalışıyoruz. E, yeni koleksiyonumuzu yaptığımızda yeni koleksiyonumuzu biraz ben fütüristik, son zamanlarda yine çok gündemimizde olan işte uzay, uzaya çıkılması, aya gidilmesi, gezegen dizilimleri gibi şeyler hayatımızda çok olduğu için oradan ilham alarak yeni koleksiyonumuzun adını Kozmos koyduk. Ve Kozmos koleksiyonunu tanıtacak bir e, kadına ihtiyacımız var ama bu kadın nasıl olmalı? İşte şöyle olsa böyle olsa bir model arayışındayız doğrusunu isterseniz o süreçte. Ekiple birlikte konuşurken E, dedik ki ya bir, bu modeli acaba biz yapay zeka ile mi yapsak? Aslında bu yapılabilir. E, yapıyorlar bunu yurt dışında derken e, bir şirketle anlaştık ve Mevaris kadını olarak bir yapay zeka modeli yarattılar onlar bize. E, ben biraz yap, e, Mevaris kadınını nasıl hayal ettiğimi e, söyledim. Böyle işte genç ama ne istediğini bilen, e, özgürlükçü, dinamik bir yapıda olan, e, yerine göre o tansiyonu yönetebilen, yerine göre yumuşak. E, dolayısıyla böyle görseller hazırladılar bizim yapay zeka modelimiz Iris'le. E, ve onu konuşturdular. Iris e, anlatıyor kendisini İngilizce olarak. Merhaba, ben Iris. Ben e, Mevaris'in e, vizyonunun kadını olarak doğdum. E, peki ben acaba e, insan yapımı bir e, yapay zeka modeli miyim? Yoksa evrenin daha derinliklerinin bir yansıması mıyım gibi kendi kendine sorduğu sorulara yer verdik. E, ve bununla da bir enstalasyon yaptık ve bunu hem öğrencilerle hem de meraklılarıyla üç gün boyunca sergiledik Akaretler'de geçen hafta. Çok heyecan verici oldu. Gelenler için de öyle oldu. Onun konuşuyor olması, onun cevap veriyor olması çok ilginçti. Benim için de çok ilginç bir tecrübeydi. Ben çok heyecanlıyım bu konularla <laughs> ilgili şu anda.
Kesinlikle. Yani çok heyecan verici, aynı zamanda yeri geliyor çok ürkütücü de olabiliyor.
Evet, evet. Bir sonraki adımda holografik olarak Iris'in davette bizimle birlikte olacağını konuşuyor olduk şu anda. Ee, böyle Kozmos'u Iris'le birlikte tanıttık. Bu da hem e, bizim e, Türk basınında da çok yer buldu. E, şimdi bunu Londra'ya götüreceğiz. Orada da yine o enstalasyonu tanıtacağız ve göstereceğiz. Çok e, dünyada nadir yapılan bir şey şu anda. E, Metaverse dünyasına da birazcık aslında giriş yapıyor oluyoruz bu şekilde. E, çünkü Iris Mevaris mücevherat takıyor üzerinde. Belki bir sonraki noktada Metaverse'te de Mevaris mücevheratları satmaya başlayacağız. Yani böyle çok heyecan verici bir şey yaptık gerçekten.
Yalnız işte Metaverse'te en son arsa satıyorduk. Şimdi mücevhere <laughs> geçiş yapıyoruz.
<laughs> Evet, evet. Markaların ciddi yatırımları var tabii Metaverse dünyası olacak diye.
Evet, evet.
Bakalım göreceğiz.
Bence daha ilgi çekici olacak ama.
Evet, evet.
<laughs>
Ya iki yapay zekayı da konuşturdukları bir e, toplantıdan bahsetmiştiniz.
Evet. Evet.
Onu izleyicinin bizle paylaşabilir misiniz?
İnanılmaz. Ee, biz bu sene çok mutluyuz. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası E B R D'nin ilk defa bu yıl kurduğu, e, dünyadaki yüzlerce sivil toplum kuruluşunun içinden Türkiye'den KAGİDER'i seçtiği on üç, e, sivil toplum kuruluşunun olduğu bir icra kurulu kurdu. KAGİDER de bunun içinde yer aldı. Bizim de geçtiğimiz hafta Erivan'da E B R D'nin bu toplantısına katıldık. Orada gala gecesinde iki yapay zekayı konuşturdular. İnanılmaz bir tecrübeydi. Bizim şöyle tüylerimiz diken diken oldu. Birbirlerine sorular sordular ve cevapladılar ve o cevabın birisi de bu şirket olsa olsa E B R D'dir falan gibi bir cevap oldu. Biz böyle hani buz kestik. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi, ne kadar hoş bir şey falan diye.
Hakikaten çok etkileyici. E, fark birçok sektörde yapay zekanın kullanımıyla birlikte çok ciddi bir zaman kazanımı söz konusu. Geçenlerde bir zirvede dinledim. Özellikle ilaç sektöründe çok ciddi kullanım var ve altı aylık araştırma geliştirme sürecini bir haftaya düşürdüklerini söylüyorlar. Çift yapay zekayla da bunu bir buçuk saate düşürmeyi hedefliyorlar. Bu inanılmaz bir hız. Gerçekten çok değerli, çok iyi bir tool ama bilemiyorum, biraz ben de ürküyorum açıkçası.
Evet, yani ne kadar kontrol altında tutulabilir kısmı çok önemli yani.
Ama kaçırmamamız gerekiyor bu treni. Evet. Hani endüstri şu sıfır, bu sıfır, beş sıfır, dört sıfır diyoruz.
Hı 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 hı.
Biz açıkçası Türkiye olarak bazı noktalarda kaçırdığımız trenler vardı. Yapay zeka konusunda böyle bir lüksümüz yok. O treni kaçırmamalıyız. Bavulumuz elimizde bekliyor olmamız lazım.
Teknoloji altında neler yapıyorsunuz? Yani teknoloji başlığı altında neler var? Biraz daha açabilir miyiz? Yani bu işte genç kızlar özellikle hangi alanlarda e, faaliyet gösterecekler ya da onun için başvuruyorlar? Biliyorum ki birçok yarışma da düzenliyorsunuz. E, mesela bu yarışmalardan çıkan sonuçlarda teknoloji ağırlık kazanıyor mu sektör olarak baktığımızda da?
Evet, kesinlikle ağırlık kazanıyor. Ee, Bizim Türkiye Kadın Girişimciler Yarışmamız var. on yedi yıldır gerçekleştirdiğimiz. Orada teknoloji vadeden kadın girişimci kategorisi var. Oraya gelen başvurulara inanamazsınız. Amaç burada tabii unicornların olması da çok değerli, önemli. Türkiye'den çıkan unicorn girişimci kadınlar da var. Hep onu söylüyorum. İlham olmak, cesaretlendirmek ve desteklemek eşittir başarı.
Doğru.
Buraları çalışıyoruz. Teknoloji ve dijitalleşme konusunda da kodlamadan tutun, e, uluslararası pazarlara ulaşmak, e-ticaret kanallarını kullanımdan tutun, müşteri memnuniyeti tarafıyla ilgili birçok eğitim, mentorluk projelerimiz ve pratik yaptığımız workshoplarımız var. Burada bu tool'ları kullanıp, bu imkanları kullanıp çok hızlı pazarlara erişiyor olmak, çok hızlı bilgiye erişiyor olmak. Covid döneminde gördük ki bilgiye erişmek aslında çok kolay. Çünkü mecburduk ona. Bu bilgiye erişme noktasında ufku açıyor olmak ve doğru yerlere yönlendirmek bizim ana hedeflerimizden birisi. Burada da girişimci kadın örnekleri çıkardığımızda bir başka kadının e, hedefine ulaşması noktasında o köprüde, köprünün sonundaki ışığı görmelerini sağlıyor. Asıl amacımız bu oluyor açıkçası projelerde.
Peki Fatoş Hanım, bu arada son dönemin bir diğer önemli başlığı sürdürülebilirlik. Az önce altını da çizdik. Hatta siz bunu projenizde de kullandınız. Altınları geri dönüştürdünüz değil mi?
Evet. Ee, pek çok e, dünya markası şu an sürdürülebilirlik konusuna çok önem veriyor. E, tüketimin çılgınca arttığı pandemi sonrası dönemden sonra özellikle e, Çevre konuları çok gündeme geldi ve e, sürdürülebilirlik konusu altını da kapsar hale geldi. Biz e, kendi sahip olduğumuz rafineride altının geri dönüşümünü zaten yapıyoruz. Ben de bu koleksiyonda o geri dönüştürülmüş altını kullandım. Özellikle ki altın biliyorsunuz dünyanın e, ilk başladığı tarihten beri, bulunduğu tarihten beri en değerli materyallerinden bir tanesi. Bugün bile hala yirmi birinci yüzyılda e, geleceğe yatırım için altın biriktirin gibi e, söylemleri var.
Güvenli liman.
Evet, güvenli liman.
<laughs>
E, dolayısıyla altın her zaman değerli. Altın geri dönüştürüldüğünde de aynı değere sahip. E, biraz bu geri dönüştürülmüş altına dikkat çekip aslında e, altın madenleri üzerinden çevreye yapılmış zararı da indirgemek e, amacındayız. En azından takı üretimi için bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Buna dikkat çekmek istedik. Bu konu da bizim için önemli.
Ben moda diyeceğim şimdi izninizle. E, programda artık yavaş yavaş sonuna geldik. E, moda ile kapatalım istiyorum. Yaz aylarındayız. Yazın özellikle e, modası ne takı dediğimizde neler ön plana çıkıyor Fatoş Hanım?
E, bu yazın modasında yine renkli takılar, mineli ürünler, e, gözde. E, biz kadınlar e, sevdik özellikle e, neon renkli e, altın e, takıları. E, onun haricinde e, yine böyle yarı değerli taşlar, tılsımlı taşlar, e, özellikle sakinleştiren, huzur veren taşlardan yapılan takılar. Bunlar yine e, revaçta. Altın tabii havuzda, denizde hiçbir şekilde hiçbir dış etkenden etkilenmeyen çok değerli bir materyal biliyorsunuz. Pırlanta da öyle. Dolayısıyla kadınlar e, istedikleri gibi özgürce takabildikleri için altın ve pırlanta takıları tercih ediyorlar.
Fatoş Hanım çok teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Esra Hanım çok çok teşekkürler e, bu keyifli sohbet için.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim İşten Sohbetlerin sonuna geldik. Şimdi veda ediyoruz. Haftaya tekrar içten bir sohbetle karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın.